Geldim.
Öldüm. Bir sürü iki tane üç tane diamond bulmuştum. Ha ben kaçtım beyler. Size kolay gelsin ya.
Nereye gidiyorsun ya?
Derken?
Zevkli değil ya.
Ne?
Oyun zevkli değil ya. Bir dakika ben de sabahtan beri bağırayım yap yap diye.
Ha, öldüğün yeri gördüm.
Ya gir oyna ya.
Git orada iki tane diamond var, ben gel.
Aa, diamond buldum. Oo. So be back in the mine, got a pickaxe for me form. Side to side, side side to side. Lan dur, copyright yiyeceğiz.
Neyin kısındasın lan sen?
Şarkı söyledim bir tane.
Gece gece ne içtin lan?
Creeper siktir git. Tamam. Senin için öldürdüm kanka, dur seni T P yapıyorum. T P Ferhat. Bir dakika Ferhat. Yanlış oldu.
Ee, geldim.
Ee, Ferhat Ömer.
Çek beni.
Gel.
Yanlış oldu bir dakika Ferhat.
Hoş geldin. Neredesin?
Dur bir dakika, oyun donuyor. Bak diamond bak.
Neredesin oğlum sen? Ben de gelmedin.
Bak. Bak. Abi çok donuyor, bekle.
Oh! Neredesin?
Beni görüyor musun?
Hayır.
Arkana bak.
Aa! <laughs> Tamam.
Bak. Diamond'lara bak.
Dur bir dakika, canım acıyor. Şey canım acıyor diyorum, karnım acıyor. Gel şöyle lavaya atmayayım şu itemlerini. So we back in the mine.
Diamond'ları görüyor musun?
Evet görüyorum. Al şu itemlerini.
Ya hani yoktu diamond?
Itemlarını al. Nasıl buldun lan?
Oğlum ben yerini biliyorum ya.
Biz kaç bölümde diamond bulmak için oynuyoruz lan?
Ben bu diamond'ların çoğunun yerini buluyorum. Biliyorum yani, diamond'ların çoğunun yerini biliyorum.
So we back in the mine.
Ee, dizim ne oldu?
Dizdik. Pantolon.
Aynen.
Creeper patlattı onu.
Ben diyorum diamond var mı, dinleyen kim?
So we back in the mine.
Gel. Daha bulamaz. Gel gel, başka şurada da var, gel göstereyim.
Beni dinleyen kim kanka?
X-ray mi açtın lan?
Yok vallahi hiçbir şey yapmadım.
Ölme bak.
O X-ray'in ne olduğunu biliyor mu ki?
Kazma ver le, kazma. Kazma ver, kazma.
Kazma yok oğlum senin.
Ya ver kazmayı.
Vallahi yok.
Ya ver vallahi geri vereceğim.
Va al. Ama bu çok özel bir kazma, dikkat et.
Gidiyoruz lan, nereden o? Oha lan kazmaya bak.
Ya.
<laughs>
<laughs> O özel bir kazma.
Gel.
Ölürsen bile oyundan çık hemen. Yani direkt çık bildiğin, gerçekten çık. Benim shift tuşum bozuk lan. Asılıyorum yine bir şey olmuyor.
Şey, e, Yusuf alsana kanka. Kum lazım.
Diamond mı arıyorsunuz? Zaten senin aleme akın lütfen.
<laughs>
Ferhat'a sen de mi konuşuyorum?
Evet buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Diamond bulamıyorum.
Ee, emrinizde sizin. Bir dakika sizin yanınızda.
<laughs>
Y- yirmi iki yirmi iki yazıp Ferhat de yazın. <laughs> Pardon, Ferhat yazıp yirmi iki yirmi ikiye yollayın. Diamond kapınızda.
Ha ne kapınızı cebinizde la. Aa burada bak. Bu lavın içerisinde bir yerde diamond var.
Su yapalım oraya.
Su yap hadi su yap.
Kanka e, elindekiyle şu şeylere basılı tut. Şu mavi şeylere.
Eyvere.
Mavi mi artık mor mu?
Yusuf kumla şey lazım, taş lazım.
Basılı tut. Hayır abi su tarafına bak. Şuraya vur. Şuraya vur bak. Şuradakine.
Yani.
Evet oraya vur.
Tamam mı?
<laughs> Lan mal. Ne yapıyorsun abi? Altımdaki taşı kırdı herif. <laughs> Basılı tut oraya. Bırakma sakın.
Keşke lavaboya düşseydin, çok komik olurdu.
Basılı tut, o kırılacak. Bırakma. La gerzek, onu demiyorum. Bak üstüne blok koyacağım. Şu.
<laughs>
Ha, onun altındakine.
Gerzek olduk değil mi?
Dur ya.
Sen nasıl gerçeklersin lan? Ferhat'a?
So we back in the mine, gonna pickaxe for me from side to side. Yine benim kıvrak zekamla işi bitirdik ya.
Kıvrak zekan mı dilin mi onu bilemem ama kıvrak bir yanın var yani.
Kanka şu blokları kırsana bak, burayı ben blokla taşıdım burayı. Bu Arap şeyine benzedi. <laughs>
Neyine kanka?
Şuradan bir bakar mısın?
A- Arap neyine benzedi? Onu bir açıkla.
Oğlum pickaxe'imi aldım ben. Pik Şunları kırar mısın? Tamam yavaş. Yavaş yavaş. Tamam pickaxe'imi geri alabilirim. Pickaxe'imi geri
Gel veren. Suya düşmesin.
ver ver, suya düşünce bir şey olmuyor.
Ya yok suya düşer boş ver sonra veririm.
<laughs> Ya ver şunu lan.
Vallahi suya düşer. Tehlikeye gerek yok.
Ver abi şu pickaxe'i. Şuradaki demirleri al al. Şuradakileri al.
Abi biz siz madene mi girdiniz? Ender avına gittiniz zannediyorum ben.
He. Oğlum çok güzel madendi. Abi verir misin şu pickaxe'imi?
Madene beraber girdiniz zannediyordum.
Oğlum düşer düşer şimdi ne gerek var lan?
Tamam dur kapatırız. Ver tamam bak burası susuz. Ver. Kupkuru. Heh.
Al ya bir pikestir al. Yalvardı bir pikesin ya. Adını
Abi özel bir pickaxe bu. Her pickaxe.
tam telaffuz edemiyorum.
Yusuf neler atladın?
Versene biraz.
Aa bak şurada diamond olması lazım. Tam şu karşıda.
Lan atıyor tutuyor ha.
Ağaç. Ağaç. Tahta.
Onlara verdim ya oğlum.
Da, ondan sonra hiç ağaç yemedin mi?
Yo.
Kanka ağaç lazım ya ev için.
Oğlum yürü, biz ne yapıyoruz burada ya?
Kömürün var mı peki Yusuf?
Altın var lan yukarıda, altın aldı size.
Yusuf kömürün var mı?
<laughs>
Maalesef.
Tüh.
So we back in.
Ben o zaman kömür arayayım da ağaç kese dur.
Bir dakika gel be.
Aa, beni aşağı attı. Pardon kanka, sana vurdum.
Geliyorum.
Aa! Kılıcım kırıldı.
Da X X.
E varmış ya. Ha şimdi mi yaptın?
Oğlum gel eve dönelim ya. Ben eve gidiyorum.
Abi sen al itemleri ben
Daha bitirmedik ama.
Beyaz ağaç var bir de.
kaçıyorum ben.
Baksana be.
Ver, fark etmez.
Anam kızdı kalk dedi, ben yapıyorum.
Ver her şeyi.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sanki yarın işe gideceksin ya.
Bye bye.
Abi yarın işe gideceğim, yarın cumartesi işe gideceğim.
Biliyorum, şaka yaptım.
Hadi G G.
Hadi G G, I love you.
User left your channel.
Lan ne yaptınız bizim eve?
Niye hoş olmamış mı?
Kastı. Heh. Ben diğer evimi seviyordum.
O zaman sen onda yaşa.
Bizim ev nerede?
Yok ottik.
Yani nerede gerçekten <laughs> nerede?
Bir altta.
Ama ne tarafa doğru, altta. Ha tamam.
Onda sen bul.
Oh.
Yarasın.
E ne yapalım, bu bölümü de bitirelim mi burada ya?
Evi bitiremedik.
Abi boş ver.
Zaten uzun oldu, kesersin.
So we back in the mine.
Kömürü yok ya, kömür.
O zaman ben bir dakika. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şurada şöyle el, e, şey yapayım. Bir yukarıya vereyim kendimi. Siz böyle kat çıkarken hızlı bir şekilde sardırmış oluruz. Nasıl fikir?
Bir de yeterli itemımız yok ki şu anda.
Lan nasıl olmaz? Bak ben buraya çıkacağım. Şöyle. Şöyle. Dur tam da şuraya alayım.
Bizi izleyeceksin.
Şöyle. Bir de F bire bastım mıydı? Tamam. Hızlı çekimde ben size bıraktım. Siz sadece ev yap Furkan sen.
Odunumuz yok ki.